Merhaba, Hakikat Ekseni'ne hoş geldiniz. Bugün çok tartışılan bir iddianın peşinden gidiyoruz. Kur'an'da namaz yok, salât yardım demektir. Bu cümleyi duymuşsunuzdur. Bazıları namazı tarihsel bir uygulama, bazıları kültürel bir ritüel, bazıları ise hiç gerekli olmayan bir alışkanlık olarak görmeye başladı. Peki gerçek ne? Kur'an gerçekten namazdan bahsetmiyor mu? Bir Müslüman ibadetini hangi kaynaktan öğrenir? Bu videoda salât kelimesinin geçtiği ayetleri, anlamlarını ve Kur'an'ın namaza dair bakışını kısa ve net biçimde açıklayacağız. Hazırsanız hakikat yolculuğu başlıyor. Kur'an'da salât kelimesi tek bir anlama gelmez. Bağlama göre dua, destek, övgü anlamları taşıyabilir. Ancak bazı ayetlerde bu kelime, tartışmaya yer bırakmayacak şekilde belirli bir ibadetin ismini temsil eder. Örneğin, Akimus salat, namazı dosdoğru kılın. Bu, toplumsal destek değil, ritüel bir ibadettir. Bir de şu soru önemli. Kur'an ibadetin farz olduğunu söylüyorsa, bu ibadetin nasıl yapılacağını kim gösterecekti? İşte tam burada sünnet devreye giriyor. Kur'an bildirir, Resulullah açıklar ve uygular, namaz da bu şekilde bugüne ulaşmış bir ibadettir. Sonuç olarak Kur'an'da namaz vardır. Hem farz olarak geçer, hem de peygamberlerin öğrettiği bir ibadet olarak korunmuştur. Eğer hakikatlerin izini sürmeyi seviyorsanız, bu tarz videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde daha çarpıcı bir konuyla karşınızda olacağız. Hakikatle kalın.